Hukuki Haklarım programından merhaba. Bu programda hükmün açıklanmasının geri bırakılması, yani kısaltılmış adıyla HGB nedir, şartları nelerdir ve hangi hallerde HGB kararı verilir konusuna değineceğim. Hükmün açıklanmasının geri bırakılması kararı, Ceza Muhakemeleri Yasası'nın 231. maddesinin 5. fıkrası ve devamında düzenlenmiştir. Maddenin 5. fıkrasına göre sanığın işlediği bir suçtan dolayı yapılan yargılaması sonunda hükmolunacak ceza 2 yıl veya daha az süreli hapis veya adli para cezası ise mahkemece hükmün açıklanmasının geri bırakılmasına karar verilebilir. Yani sanığa hapis cezası verilecekse bu cezanın 2 yıldan az olması gerekir. Bu 2 yıl suçun alt ve üst sınırı ile ilgili değildir. Yani bütün indirimler uygulandıktan sonra hesaplanacak sonuç cezanın 2 yıl veya altında olması yeterlidir. Örneğin uyuşturucu kullanma suçunun cezası 2 ila 5 yıl arasıdır. Varsayalım sanığa 5 yıl üzerinden ceza verildi. Cezaya yaş küçüklüğü ve diğer takdiri indirimler uygulandıktan sonra ceza 2 yıla düştü. Baz alınacak ceza miktarı sonuç olarak verilen 2 yıllık ceza miktarıdır. HGB kararı verilebilmesi için hapis cezasında 2 yıllık sınır olmasına rağmen adli para cezasında herhangi bir sınır yoktur. Para cezasının miktarına bakılmaksızın hükmün açıklanmasının geri bırakılmasına karar verilebilir. Bu iki koşul suça ilişkin koşullardır. Maddenin 6. fıkrasında HGB kararı verilebilmesi için sanığa ilişkin koşullar da düzenlenmiştir. Bu koşullardan birincisi sanığın daha önce kasıtlı bir suçtan dolayı mahkum olmamış olması gerekir. Bu da demek oluyor ki taksirli suçlar hükmün açıklanmasının geri bırakılmasına engel teşkil etmez. Yani sabıkanızda taksirle işlenmiş bir suç olabilir. Fakat kasıtlı işlenmiş bir suç olmamalıdır. Sabıkanızdaki kasıtlı suçun hapis ya da para cezası olmasının bir önemi yoktur. Yani kasıtlı bir suçtan dolayı sabıkanızda ne para cezası ne de hapis cezası olmamalıdır. Bu arada taksirli suç ve kasıtlı suç ayrımını bir daha iyi anlamanız açısından kısa bir örnekle izah etmek istiyorum. Örneğin trafik kazası taksirli suçtur. Ama bıçakla birini yaralamak kasıtlı bir suçtur.
HGB kararı verilebilmesi için sanığa ilişkin ikinci koşul, mahkemece sanığın kişilik özellikleriyle duruşmadaki tutum ve davranışları göz önünde bulundurularak yeniden suç işlemeyeceği hususunda kanaate varılması gerekir. Mahkeme burada takdir yetkisini kullanmaktadır. Mahkeme sanığın duruşmadaki hal ve hareketlerine dikkat eder. Mahkemenin sanığın ileride bir daha suç işlemeyeceği kanaatine varması gerekir. Bu hal ve hareketlerden ne anlamalıyız? Örneğin sanık işlediği suçun pişmanlığını mahkemede söz ve davranışları ile sergilemiş ve diğer koşulları da yerine getirmişse, mahkeme ileride suç işlemeyeceğine kanaat getirebilir. Sanığa ilişkin başka bir koşul ise sanığın mağdurun veya kamunun zararlarını gidermiş olması gerekir. Peki sanık zararı ne şekilde giderebilir? Zararın bedelini para olarak ödeyebilir. Zararı zarar verilmeden önceki hale getirebilir ya da aynen iade edebilir. Bu durumu somut bir örnekle açıklamak istiyorum. Hırsızlık suçunda çalınan bir bisikleti sanık mağdura iade edebilir. Bisikleti satmışsa bisikletin bedelini mağdura ödeyebilir. Başka bir örnek ise sanık mağdurun evinin duvarını yıkmış olsun. Bu durumda sanık mağdurun evinin duvarını tamir ettirerek eski haline getirebilir. Bütün bu hallerde zarar giderilmiş olur. Sanığa ilişkin bir diğer şart, sanığın hükmün açıklanmasının geri bırakılması kararını kabul etmesi gerekir. Yani mahkemede hakim sanığa sorar. Ceza verilecekse hükmün açıklanmasının geri bırakılması teklifini kabul ediyor musun? Sanık bu teklifi özgür iradesiyle ya kabul eder ya da reddeder. Hükmün açıklanmasının geri bırakılmasına karar verilebilmesi için teklifi sanığın kabul etmesi gerekir. Sanıkla ilgili olması gereken başka bir koşul, sanığa ait daha önce hükmün açıklanmasının geri bırakılmasına dair bir kararın bulunmaması gerekir. Yani HGB kararı 5 yıllık denetim süresi içerisinde ikinci kez verilemez. Peki HGB kararının uygulanması için sanığın talepte bulunması gerekir mi? Hayır, sanığın talep etmesi gerekmez. Mahkeme kendiliğinden şartları varsa değerlendirme yapar.
Mahkeme hakimi sanığın daha önce kasıtlı bir suçtan sabıka kaydının bulunmadığını, atılı suçun cezasının 2 yıl veya daha az hapis cezası veya adli para cezası olarak düzenlendiğini, sanığın mağdurun zararını gidermiş olduğunu tespit eder ve sanığın duruşmadaki tavırları itibariyle bir daha suç işlemeyeceği kanaatine varırsa, kendiliğinden hükmün açıklanmasının geri bırakılması teklifini sanığa yapar. Peki sanığın hükmün açıklanmasının geri bırakılması teklifini kabul etmesi suçu işlediğini, yani kabul ettiği anlamına gelir mi? Hayır, bu anlama gelmez. Çünkü henüz yargılama sonuçlanmamıştır. Sanık hakkında verilen bir ceza bulunmamaktadır. Sanığın HGB kararını kabul beyanı suçu kabul ettiği anlamına gelmez. Hükmün açıklanmasının geri bırakılmasına karar verilince sanık 5 yıl süre ile denetime tabi tutulur. Sanığın bu denetim süresinde kasıtlı bir suç işlememesi gerekir. Sanık kasıtlı bir suç işlerse hüküm açıklanır. Sanık ya cezasını çeker ya da hüküm açıklanınca istinaf mahkemesi kanun yoluna süresi içinde başvurabilir. Peki hükmün açıklanmasının geri bırakılması kararına itiraz edilebilir mi? Evet, HGB kararına itiraz edilebilir. HGB kararının sanığın yüzüne karşı okunduğu ya da adresine tebliğ edildiği tarihten itibaren 7 gün içerisinde bir üst mahkemeye usulüne uygun yazılmış bir dilekçe ile bu karara itiraz edilebilir. Peki HGB kararı adli sicil kaydınızda görünür mü? Hayır, HGB kararı sabıka kaydında görünmez. Bu kararı sadece bir soruşturma veya kovuşturma nedeniyle savcı ve hakimler görebilir. Programımı burada bitiriyorum. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın, adalet ile kalın.